Evet dostlar, bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oltaları kaptık geldik. Neredeyiz? Bigger Bass Bonanza'dayız. Namdeğer Balıkçı Hasan'dayız. 72 uğurlu betimizden oyuna akış verdik. Hadi bakalım Balıkçı Hasan. Yine hayalimiz altın balık dostlar. Bakalım ikinci kez altın balığı yakalar mıyız? Bir kez yakalamıştık. Bakalım bugün ikinci kez gelir mi şu altın balık? Rekor bir ödeme alır mıyız? Mega bir kasayla geldik dostlar. Tabii ki kasamız Sweet Bonanza 1000'den geliyor. Güzel bir ödeme, güzel bir kazanç aldık. Bir de şansımızı Balıkçı Hasan'dan yana kullanalım dedik. Hadi bakalım, çok fazla bekletmeden 72 betinden spin aldı bize. Umarım ilk spin'e girişte ilk sonlara kadar gider, en önemlisi bir altın balık yakalar mıyız? Güzel bir ödeme ilk spinde geldi. Umarım kalan spinleri boş yapmazsın Balıkçı Hasan. Hadi bakalım 4'te 4. Mükemmelsin be Double Hasan. Sadece bir Hasan çarpı 2 garanti. Hiç bizi bekletme. Şöyle kalan spinlerle bir de çarpı 2'ye yatırım yapalım. Güzel bir ödeme daha. Hadi be Hasan. Şu güzel ödemelere bir Hasan daha. Şu çarpı 2'yi bir garantileyelim. Bir müdahale yakalayamadık. Kendin gelir misin? Boş bir resim de olur. Son spin sürprizi. Hem güzel ödeme hem çarpı 2 kaçtı. Güzel başladık, maalesef sonunu getiremedik. Çarpı 2'ye götürmedi bizi Balıkçı Hasan. Umarım nazar boncuğumuz yüksek kazançların habercisi olur. Dostlar bu kanaldayız. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Şansımı denediğim yerlere de yorumlara bakacağım arkadaşlar. Güzel bir arada markası, bakalım bir kez daha girer miyiz? Gel bakalım balıkçı. Hadi bakalım bir ara ödeme daha. Hadi be, bir scatter da yukarıda kaldı. 3 olsun bizim olsun. 96 betinden bir kez daha aldı bizi. Bakalım bu kez güzel bir ödeme verecek mi? Şapkalı, gözlüklü, saatli o güzel resimlerini gönder bakalım. İlk Hasan küçük bir ödeme.
İşimiz bir Hasan'a kaldı. Hadi bakalım bu kez çarpı 2 gelir mi? Boş bir resimde olur. Bekletme bizi. Yapma Hasan yapma. Yine çarpı 2'nin kapısından çevirdi bizi. 5000. Hadi bakalım. Güzel bir betten, yüksek bir betten bir kez daha spin aldı bizi. Bonusu almada sıkıntı yok. Tek eksik şu güzel ödemenin gelmemesi. Bakalım onu da bu betten, bu spinden alabilecek miyiz? İlk Hasan yine küçük bir ödeme. Hadi bakalım şu altın balık ya da altın balık tadında büyük balıkları yakalayalım. Şu double kancalarını, double Hasanlarını bir çalıştırır mısın? 5 kaldı. Güzel bir ödeme kaçtı be. Artık hiç boş yapmaması lazım. Dinamit ile ikinci Hasan. Harika bir ödeme. Hadi bakalım devam. Çarpı 2 gelsin ama. Hadi be aslanım. Güzel bir ödeme daha yakaladık. İşimiz son spine kaldı. Bakalım bu kez çarpı 2'ye götürecek bizi. Boş bir resim de olur. Çak lan. At kancanı. Maalesef olmadı maalesef. 8600 de buradan. Bugün Hasan yeminli. Çarpı 2'ye götürmüyor.
Hadi bakalım şu çıtır karımızı eritmeden bir kez daha alır mısın? 144 dedik. Ara ödemeyi çektik. Bakalım bir de buradan girebilir miyiz? Haydi bakalım balıkçı. Yap şovunu. Karımızı eritmeye maalesef devam ediyor. Hadi bakalım. Ana kasadayız. Ana kasadan yemeden bir kez daha gel bakalım. Küçük ara ödemelerle geçiştirme bizi. Senin daha güzel ödemelerin var biliyoruz. Hadi bakalım iki güzel ara ödeme. Bir de balıklar. Evet. Şu ara ödemelerini bir de balıklarla süsle artık. Hadi bakalım 144. Artık olsun. Şurada kasamızı katlayalım artık. Ya da güzel bir ödeme alalım. İlk Hasan yine küçük ödemeler, kaçan ödemelere göre cimri olma artık. 144 betinden girdik. Hadi be Hasan. Bir müdahale. 4'te 3. Hadi lan double lan abi. Dinamit yok mu lan? Dinamit yok mu lan? Hadi be aslan parçası. Ödemesiz 2 Hasan yakaladık. Sonunda çarpı 2. Umarım açabilmişizdir oyunu.
Bir de şöyle çarpı 2'nin kutucuklarını doldurur muyuz? Birkaç Hasan daha. Ver son spin bir double daha. Bir verdi. Olsun. Ama hala istediğimiz büyük ödemeler gelmiyor. 3 Hasan çarpı 3. Bakalım bu kez gelecek mi? Artık başta çalıştırmaya büyük ödemeler kaçıyor yine. Yapma Hasan be, yapma be. Bir müdahale yok. Artık hiç boş yapmaman lazım ki çarpı 3'e gidelim. Tamam. Sadece bir Hasan. Çarpı 3 getirir. Hoş bir resim de olur. Lan at işte şuraya lan, mükemmel bir ödeme kaçtı be. Hadi bakalım lan, çarpı 3 de geldi be. 6300. Çarpı 3'teyiz dostlar. Gel bakalım balıkçı, çarpı 10'a kadar götür bizi. Bekletme artık. Lan çak şuralara 3 ile çarpacak lan. Şu büyük balıklara gel artık lan. Şu büyük balıklara gel be. Hadi bakalım, güzelsin. 9500 de buradan. Çarpı 10'a kadar götür bizi. Hadi bakalım, mükemmelsin işte böyle be. İşte böyle be. Sonunda oldu be. Bakalım rekor gelecek mi? Çarpı 10 gelecek mi? Hemen hemen kasamız iki katı. Boş yapma. Bir double boş da olur. Yeter ki çarpı 10 gelsin. 3'te 2. Yapma be Hasan. Götür lan çarpı 10'a bizi. Yapma lan, bari son spin güzel bir ödeme ver lan. Yapma Hasan, yapma. Dostlar çok da zorlamayacağım. Çok da zorlamayacağım. Şöyle çevir birkaç kez daha. Alırsa alır, almasa keyfi bilir. Hadi lan, bir kez daha girdik ve bir scatter aşağıda kaldı. Oyunu bitirecektim dostlar. Yalan yok. Bakalım bir güzel ödeme daha verecek mi buradan? Abi 5 scatter'la girme şansını kaçırdık be. Bir aşağıda bir yukarıda kalmış. Olsun. Hadi bakalım.
Kasamız her halükarda iki katı. Hadi bakalım bir kez daha şu çarpı 2 çarpı 3 çarpı 10'lara götür bizi. Bir güzel ödeme daha. Bir double Hasan. Mükemmelsin. Sonunda balıkçı Hasan'ı açtık dostlar. Kasamızı katladık. Rekor peşindeyiz. Bir Hasan. 4'te 1. Mükemmelsin lan. Boş da olsa geldi. Çarpı 2 garanti dostlar. Bir de şöyle çarpı 2'nin kutucuklarını dolduralım. Mükemmelsin. Bir Hasan daha yakaladık. Balıkçı şov başladı. Harikasın. Bir double Hasan çarpı 2'nin, daha doğrusu ilk turun spini bitmeden çarpı 3'ü garantileriz dedik, atmadı. Hadi bakalım 2 Hasan çarpı 3 getirir. Ah şuraya at lan. Kafadan atmasını istemem ama mükemmel bir ödeme kaçtı. Hadi bakalım çarpı 3 gelsin. İlk Hasan yine küçük ödemelere geldi. 7200'lük ödemeler kaçtıktan sonra 720. Hadi bakalım aslan parçası. Şu çarpı 10'a götür bizi. Aç şu kancanı lan. Kancaların nerede be Hasan? Bir Hasan boş bile olur. Çarpı 3'e götür bizi. Altın balıkları kaçıyor Hasan. Yapma Hasan. Son spin sürprizi yapar mı? Mükemmelsin be. Yine küçük ödeme ama çarpı 3 geldi dostlar sonunda. Haydi bakalım bu kez çarpı 10'a götür bizi. Güzel ödemelere gelir misin? İlk spinler yine bomboş. Lan bir olta daha atsa rekor gelirdi. Harika bir ara ödeme gelirdi. Hadi bakalım mükemmelsin olur. Topla çarp bakalım işte. 10.800. Bakalım çarpı 10 gelecek mi bu kez? Double Hasanlarını verirse çarpı 10'a götürür bizi. Lan at işte şuraya lan. Lan 3'te çarpacak. Yine kaçtı be. 7000'lik balık yine kaçtı. 720'lere geldi. Hadi bakalım. Çarpı 10'a götür de nasıl gelirsen gel, yeter ki gel. Kasamız hemen hemen 3 katı. Bir de çarpı 10 gelir mi şöyle double Hasan'la. Son spin sürprizi. Double yok mu lan? Double lan, double lan. Çarpı 10'un kapısından döndük be.
Kasamız dediğimiz gibi hemen hemen 3 katı dostlar. Çok da zorlamanın anlamı yok. Hadi bakalım şöyle çevirdik bir tur. 157 bin dostlar. 100 binlik güzel bir ödemeyi kasamıza çektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.